Herkese merhaba, bugün kayısılı cupcake yapacağım. 6 tane kayısıyı püre kıvamına getirerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu hazır. Yine 5-6 tane kayısıyı küçük küçük dilimleyeceğim. Keki için 2 tane yumurtanın üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik şekeri döküyorum. 5 dakika boyunca mikserin en yüksek devrinde çırpıyorum. 1 çay bardağı sütü, 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. 1 dakika boyunca çırpmaya devam ediyorum. Eleyerek 2,5 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu ve 1 paket vanilyayı koyuyorum. Şimdi burası önemli. Dıştan içe doğru hamurun kabarcıklarını söndürmeden kapatarak karıştırıyorum. Buna fold etmek deniyor. Bu karıştırma aşaması önemli. Kayısı püresini döküyorum. Doğradığım kayısıları ekliyorum. Yalnız kayısıların birazını üzeri için ayırdım. Yine aynı şekilde dıştan içe doğru kapatarak karıştırıyorum. Hamurum hazır arkadaşlar. Üzerinden biraz boşluk kalacak şekilde kalıplara dolduruyorum. Ayırdığım kayısı parçalarını ekliyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25-30 dakika arasında kontrollü şekilde pişireceğim. Bu süreler fırından fırına değişir. Kekinizi ara ara kontrol edin. Fırından çıkınca iyice soğumaları gerekiyor. Bunun için hepsini telin üzerine aldım. Tamamen soğuyunca üzerine pudra şekeri serperek afiyetle yiyebilirsiniz. Çok güzel mayhoş bir tadı oluyor. Siz de benim gibi kayısıyı seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Bir de kanala abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.